Selamünaleyküm herkese, hayırlı günler. BİM'deyiz. BİM'in uygun fiyatlı ürünleri mevcut. Ee, şu anda indirimde olan ürünler var. Hemen ürünlere geçelim. Böyle karma e, haftaların ürünleri, şu haftanın diyemiyorum. Böyle bebek bezi var ağız mendili olarak. Fiyat yirmi liraya geliyor. Kısa kollu ve yarım kollu olarak body'ler var. Yaş aralıkları da mevcut. Ay ay. E, on iki aya kadar mevcut. Şöyle sizlere gösterelim. Birkaç e, bedenini. Krem renkte sadece ürün seçeneği var. Fiyatı da yirmi beşe geliyor bu ürünün. Şöyle bebek havluları da var. Pembe ve e, bej renklerinde iki renk seçeneğiyle ürün gelmiş. O da böyle. Fiyatı da uygun. Çok yüksek bir fiyatta değil. Fiyat altmış liraya geliyor bu üründe. Devam edelim. Şöyle e, gömlekler var erkekler için. Mavi renkte. Bunun da fiyatı seksen dokuz doksana geliyor. E, bayanlar ve erkekler için şortlar var. Deniz şortları. Böyle çiçek desenli olarak bayanlar için mevcut. Ufak fiyat değişiklikleri var. kırk dokuz ile elli dokuz arası. Şöyle erkekler için de sade renk olarak gelmiş. Çocuk şortları da var. Fiyatlar kırk dokuz elli altmış beş değişiyor. Şöyle hemen kız çocukları için pij-, e, şortlu, e, takımlar var. Pijama takımları. Hemen şöyle alt, e, şortunu da sizlere gösterelim. Gayet dokusu güzel, kaliteli bir ürün. E, ben beğendim şahsen. Fiyatını da söylüyorum, yüz liraya geliyor bu ürünün. Devam ettiğimizde, e, erkekler için de, e, şortlu takımlar var. Büyük bedenlerde de mevcut. E, bunun dokusu da fena değil. Çok yüksek bir kalitede beklemeyin yalnız. Fiyatlar da yüz altmış liraya geliyor kadınlarda. Hemen kadın modelini de göstereyim. Fiyatları, e, bir göz gezdireceğim tekrardan. Bu şekilde. Erkekler için olanlar da yetmiş beş, yetmiş yedi buçuk pardon. Şöyle oyuncaklar da var, e, bebeklerimiz için. iki yüz liraya geliyor. Böyle çıngıraklar var. yüz liraya geliyor. Şaşırtıcı derecede yüksek geldi bana bu fiyatlar. Devam ettiğimizde böyle kaseler var. Mama kaseleri. Bunlar biraz daha makul fiyatlarda. on iki buçuk ile on arası değişiyor.
Şöyle e, şapkalar var bayanlar için. altmış beşe geliyor. Farklı modellerde ürün seçenekleri var. Çocuklar için de seçenekler var. Erkek çocuklar için olan ürünü de gösterelim. kırk dokuz buçuğa geliyor bu üründe. Şöyle birkaç çeşidini göstermek istiyorum. Seçenek olsun. Şöyle. Fiyatlarda dediğimiz gibi bu fiyatlarda şöyle bir oyuncak var. iki yüz yetmiş liraya geliyor. Şöyle bir kamyon var. altmış liraya geliyor. Şöyle erkek çantası var. doksan liraya geliyor bu üründe. Bu da böyle bir fiyatta. Şöyle ilerlediğimizde ayakkabı düzenleyicileri var. Ee, gayet güzel. Fiyat olarak da dokuz buçuk lira. Deprem çantası gelmiş bu arada. Kırmızı renkte mevcut sadece. Fiyat olarak da yüz elli liraya geliyor. Şöyle masa örtüleri var. Bunları da gösterelim. Böyle bir yeşilimsi tonuyla krem tonda iki renkte var. Fiyatına hemen bakıyoruz. Fiyatı da altmış yedi buçuğa geliyor. Şöyle çırpıcı var. Çelik olan ürünlerden biri. Kalitesi güzel, tavsiye edilebilir. Fiyat otuz dokuz buçuğa geliyor. Şöyle servis ürünleri de var. Biraz makul fiyatla bu diğer ürünlere göre on beş liraya geliyor. Şöyle üçlü bıçaklar var. Bunlarda da fiyatlar on beş lira. Servis ürünleri var. Böyle farklı çeşitlerde kırk yedi buçuk liraya geliyor. Bu servis ürünlerin fiyatı da böyle. Şöyle uygun fiyatlı olan mutfak gereçlerini gösterelim. Şu anlık fırçayı görüyorum yalnızca dokuz buçuk lira. Bir de şöyle camlar için, bacalar için olan ürünler var. Bu da aynı şekilde dokuz buçuk lira. Şöyle oval tepsiyi de gösterelim. Fiyat on yedi buçuk lira. Şöyle çekirdek çıkarıcı var on iki buçuk liraya. Böyle buzluk var. Buz aküsü olarak geçiyor dokuz buçuk. Böyle çamaşır filesi var. Fiyat da on dört buçuk lira. Şöyle telefon tutturucu beş lira. Böyle tabaklar var. Fiyat da yirmi iki buçuğa geliyor. Şöyle köşelik var banyolar için. Şöyle leğenler var. yirmi dokuz buçuğa kaşıklıklar var.
Devam ettiğimizde böyle e, sandaletler var. yüz altmış liraya. Terlikler var. Karma olarak e, konulmuş. Fiyatlar karışık. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. doksan dokuz yüz elli arası. Kamuflaj spor ayakkabısı var iki yüz elli liraya. Pijama e, plaj e, havlusu var seksen liraya. Nevresim takımları var. Tek kişilik ve çift kişilik olarak iki farklı e, ürün var. Böyle deseni de sizlere göstereyim. Hemen fiyat bilgisini vereceğim sonrasında. E, tek kişilik yüz elli, çift kişilik iki yüz seksen liraya geliyor. Erkek eşortman altları var. Şöyle gayet ben kalitesini bu ürünü beğendim. Tavsiye edebilirim. seksen dokuz liraya geliyor. Gerçekten hak ediyor. Hak eden bir fiyatta. Devam edelim. Şöyle elektrikli sineklik var. Böyle. Hemen bunu da fiyatını verelim. yetmiş liraya geliyor. Fırça çeşitleri var. Karışık olarak e, bulunduğu için yine size fiyat vereceğim ama yanlış bilgi olmasın. Bu ürünün fiyatı yirmi dokuz liraya geliyor. yirmi santim yazıyordu buradan. E, şöyle bir fırça daha var. Bu fırçanın fiyatı yirmi dokuz lira. Çeşitler var. Şöyle bir tava var Mehtap'ın yirmi altı santim genişliğinde. Bunun fiyatı üç yüz yirmi liraya geliyor. Şöyle karnıyarık tenceresinin. Derin tencere var yirmi dört santim sanırım bu üründe. iki yüz seksen liraya geliyor. Şöyle sığ tencereyi de gösterelim. Fiyatlar bu şekilde. Maşa çeşitleri var. İki farklı üründe maşa çeşidi var. Şişman olarak ve uzun olarak yirmi üç buçuğa geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle hemen uzun olanı da gösterelim. Kurbanlık olarak set e, bıçaklar var. Fiyat üç yüz elli liraya geliyor. Birçok parça var. altı yedi sanırım parça mevcut. Şöyle ipleri de gösterin. Beyaz ve siyah olarak yirmi dört e, buçuğa geliyor. Şöyle bir banyo paspas seti var. Hemen bunu da fiyatını söylüyorum. yüz liraya geliyor. Şöyle eşarp iplerini de gösterelim. Fiyat beş buçuk. Şöyle ikili yastık e, kılıfları var. Hemen bunu da fiyatını sizlere söylüyorum. otuz dokuz buçuğa geliyor. Şöyle metre çeşitleri var. İki farklı boyutta var. Bu büyük boyutta olan ürünü Polisan markası yetmiş dokuz liraya geliyor. Diğeri de otuz dokuz liraya geliyor. Biraz daha küçük ebatlarda. Ee, devamında şöyle üç, üç çift bağcık var. Fiyat dokuz buçuk lira. Bağcık ipleri sanırım.
Şöyle mutfak makası var otuz yedi buçuk liraya. Hemen yine devam ediyoruz. Böyle kaseler var. Lav'ın ürünü. Tek adetin fiyatı on liraya geliyor. Şöyle lokumluklar var. Hemen bunu da fiyatına verelim. otuz dört buçuğa geliyor. Şöyle üçlü cam kaseler var çerezlik olarak. Fiyatta kırk dokuz lira. Böyle e, dörtlü olarak satılan bardaklar var. Ebatları büyük, güzel. on dokuz buçuğa geliyor. Sıvı sabunluk var. elli dört buçuğa geliyor. Bu da gayet güzel, kaliteli bir ürün. Devam edelim. Saklama kaplarını göstermek istiyorum. Vakumlu olarak çok büyük bir ebatta değil yalnız. Fiyatı da yirmi iki buçuğa geliyor. Sonrasında böyle bir örtü var. Şöyle çantalı, çok amaçlı örtü olarak geçiyor. Fiyatı da yetmiş beş lira. Devamında böyle bir oyuncak var. Fiyat yüz seksen dokuz lira. Matkap var. Fiyat üç yüz liraya geliyor. Sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerini inceledik. Ee, BİM'de ürünler bu şekilde. Uygun fiyatlı ürünleri sizlere e, göstermeye çalıştık. Bir sonraki aktüel turumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.